Merhaba, ben Ankara Zafer Koleji Ortaokul Rehber Öğretmeni Emel Dişçioğlu. TEOG sınavının yaklaşması nedeniyle bugün sizlere kısaca TEOG yani temel eğitimden ortaöğretime geçiş sınavı ve ortaöğretim kurumlarına geçiş sistemi hakkında bilgi vereceğim. İlk uygulaması iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında gerçekleştiren ortaokullarda öğrenim gören sekizinci sınıfların katılacağı ortak sınavların iki bin on beş iki bin on altı yılında da uygulamasına devam edilecektir. Ortak sınavlar Türkçe, matematik, fen bilimleri, din kültürü ve ahlak bilgisi, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, yabancı dil derslerinden yapılır. Ortak sınavlar bu altı temel ders için sekizinci sınıfta dönemsel olarak yapılan sınavlardan, iki yazılısı olan derslerden birincisi, üç yazılısı olan derslerden ikincisi, merkezi olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nca her dönemde birer defa olmak üzere yılda iki defa yapılır. Yapılacak olan ortak sınavlar birinci dönemde yirmi beş yirmi altı Kasım iki bin on beş, ikinci dönemde ise yirmi yedi yirmi sekiz Nisan iki bin on altı tarihlerinde yapılacaktır. Bu sınavların başlama saatleri sıfır dokuz, on on ve on bir yirmi olmak üzere altı temel ders için gerçekleştirilecektir. İki gün sürecek olan sınavlar birinci gün Türkçe, matematik, din kültürü ve ahlak bilgisi, ikinci gün ise fen bilimleri, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük ve yabancı dil derslerinden yapılacaktır. Her ders için yirmi soru bulunan sınavlar kırkar dakika sürecek ve dört seçenekli çoktan seçmeli sorular sorulacaktır. Değerlendirmede yanlış cevap sayısı doğru cevap sayısını etkilemeyecektir. Sorular sınavların yapılacağı tarihine kadar işlenen öğretim programlarında belirlenen kazanımları kapsayacaktır. Sınav soruları öğrencinin eleştirel düşünme, analiz yapma, problem çözme, sonuç çıkarma, yorumlama ve benzeri becerilerini ölçecek nitelikte hazırlanmaktadır. Bir sorunun getirdiği puan katsayısına bakacak olursak, Türkçe dört, Matematik dört, Fen Bilimleri dört, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük iki, Yabancı Dil iki, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi iki şeklinde olacaktır. Sınavlarda A, B, C, D olmak üzere dört tür kitapçık verilecektir. Her öğrenci kendi okulunda sınava girecek fakat sınavlarda görevli olacak öğretmenler farklı okullardan gelecektir. Öğrencilerin altı, yedi, sekizinci sınıflardaki yıl sonu başarı puanı ile sekizinci sınıf ağırlıklandırılmış ortak sınav puanı toplanacaktır. Elde edilen toplam ikiye bölünerek yerleştirme için esas puan elde edilecektir. Puanlama beş yüz tam puan üzerinden yapılacaktır.
Ortaöğretime yerleştirmeye esas puanla öğrenci alan okulların önceden belirlenmiş kontenjanlarına, yerleştirmeye esas puan ve puan üstünlüğüne dayalı olarak öğrencilerin tercihleri doğrultusunda Milli Eğitim Genel Müdürlük tarafından merkezi yerleştirme ile yapılır. Ortaöğretime yerleştirme esas puanların eşit olan öğrencilerde öncelikle ağırlıklandırılmış ortak sınav puanına, eşitliğin devam etmesi halinde sırasıyla sekizinci, yedinci ve altıncı sınıflardaki yıl sonu başarı puanının üstünlüğüne, eşitliğin devam etmesi halinde tercih önceliği, yine eşitliğin devam etmesi halinde okulda özürsüz devamsızlık yapılan gün sayısının azlığı, bunların da eşit olması halinde ise öğrencinin doğum tarihine göre yaşça küçük olanın önceliği dikkate alınır. Başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.